KoreEğlenceDünyası bugün tarihe geçecek bir haberle sarsıldı. Tüm Asya'nın en parlak yıldızlarından ikisi, ekranların vazgeçilmez yüzleri olan Lee Min Ho ve Song Hye Kyo'nun evleneceği resmi olarak açıklandı. Yıllardır farklı projelerde adlarından söz ettiren, romantik dramaların altın çağına damga vuran bu iki isim, sonunda hayatlarını birleştirmeye karar verdiler. Bu haber yalnızca Güney Kore'de değil, dünyanın dört bir yanında geniş yankı uyandırdı. Çünkü onlar yalnızca oyuncu değil, kültürel ikon haline gelmiş, milyonlarca hayranın hayallerini süsleyen yıldızlardı. Resmi açıklama, Lee Min-ho'nun bağlı bulunduğu Mum Entertainment ile Song Hye Kyo'nun uzun süredir temsil edildiği United Artists Agency yani UA tarafından yapıldı. İki şirket ortak bir basın toplantısı düzenleyerek evlilik kararını duyurdu. Basın toplantısı mekanı olarak ise Seul'un kalbinde, Gangnam'daki ünlü Lotte Hotel konferans salonu seçildi. Kamera flaşlarının ardı ardına patladığı, yüzlerce gazetecinin sıraya girdiği bu görkemli salonda yapılan duyuru, adeta kırmızı halıdaki bir film galası atmosferini andırıyordu. Şirket sözcüsü kürsüye çıkarak şu tarihi cümleleri kurdu. "Evet, Lee Min Ho ve Song Hye Kyo hayatlarını birleştirmeye karar verdiler. İki sanatçımızın bu mutlu haberini dünya ile paylaşmaktan onur duyuyoruz. Onların yeni hayat yolculuğunda yanlarında olmaya devam edeceğiz." Bu sözlerin ardından salondaki gazetecileri ayağa kalkarak alkış tuttu. Anında canlı yayın yapan televizyon kanalları ve sosyal medya hesapları bu cümleleri başlık olarak servis etmeye başladı. Açıklamanın ardından Kore'nin önde gelen medya kuruluşları olan Yonhap, Dispatch, Naver ve Soompi haberi flash gelişme olarak verdi. Yalnızca dakikalar içinde Twitter'da Lee Min Ho ve Song Hye Kyo etiketi dünya gündemine oturdu. Instagram'da milyonlarca beğeni ve yorum geldi. Çin, Japonya, Türkiye, Vietnam ve ABD'den hayranlar adeta coşkuya kapıldı. Bazıları bu haberi K-drama tarihinin en büyük aşk finali olarak yorumladı. Lee Min Ho, 2009 yılında Boys Over Flowers dizisiyle uluslararası ün kazandıktan sonra The Heirs, Legend of the Blue Sea ve The King, Eternal Monarch gibi yapımlarla Asya'nın en popüler erkek oyuncularından biri haline gelmişti. Uzun boyu, karizmatik duruşu ve romantik rollerin hakkını veren oyunculuğu ile milyonlarca insanın gönlünü fethetti. Song Hye Kyo ise çok daha önce, Autumn in My Heart ve Full House dizileriyle parlamış, Descendants of the Sun ile zirveye çıkmış bir yıldızdı. Sade güzelliği, zarafeti ve yeteneği ile Kore'nin uluslararası alandaki en tanınan yüzlerinden biri oldu. İki ismin yolları uzun yıllar boyunca kesişmemiş olsa da hayranlar her zaman onları aynı projede görmek istemişti. Şimdi ise gerçek hayatta bir araya geliyor olmaları, hayranların hayallerini gerçeğe dönüştürüyor. Açıklamanın yapıldığı salonda atmosfer o kadar yoğundu ki, basın mensuplarının soruları arka arkaya sıralandı. Bir muhabir, "Düğün ne zaman olacak?"
Diye sorduğunda sözcü şu yanıtı verdi: Detayları önümüzdeki haftalarda paylaşacağız. Şu an için kesin olan tek şey, evliliğin her iki taraf için de uzun zamandır verilmiş bir karar olduğudur. Bu sözler yeni spekülasyonların önünü açtı. Bazı gazeteciler düğünün Jeju Adası'nda olacağını ileri sürdü, bazıları ise Seul'deki Silla Hotel'in seçileceğini iddia etti. Bütün bu gelişmeler yaşanırken hayranlar sokaklara döküldü. Seul'ün Gangnam bölgesinde Mum Entertainment binası önünde yüzlerce hayran toplanarak kutlamalar yaptı. Fan kulüpleri dev pankartlar açtı. Lee Ho ve Song Hye Kyo, sonsuza kadar mutlu olun. Hatta bazıları otel önünde sabahlayarak çiftin çıkışını bekledi. Bu sahneler, Kore eğlence endüstrisinin ne kadar büyük bir güç olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Basın toplantısının ardından dünya genelinde yankılar bitmek bilmedi. Özellikle sosyal medyada paylaşılan videolar milyonlarca izlenmeye ulaştı. YouTube'da yapılan reaction videoları trend listesine girdi. Türk hayranlar Twitter'da diyez işaretiyle Lee Min Ho Song Hye Kyo Wedding etiketiyle on binlerce paylaşım yaptı. Vietnamlı hayranlar özel fan artlar hazırlayıp Instagram'da yayınladı. Çinli kullanıcılar Weibo'da rekor kıran yorumlar bıraktı. Bu sadece bir evlilik haberi değil, aynı zamanda küresel çapta bir kültürel olaydı. Ünlülerden de ardı ardına tebrik mesajları geldi. Kim So-hyun, Instagram hesabından mutluluklar dilerim, İkiniz de en iyisini hak ediyorsunuz diye yazdı. Park Bo-gum, bu düğün Kore için bir bayram olacak dedi. Hye Kyo'nun eski eşi Song Joong-ki ise sessiz kaldı. Ancak basında onun da özel bir mesaj göndereceği söylentileri dolaştı. Bu söylentiler bile medyanın ilgisini daha da artırdı. Arka planda ise yıllardır süren gizli görüşmelerin olduğu ortaya çıktı. Dispatch'in paylaştığı eski fotoğraflarda, Yıldız'ın farklı zamanlarda Cheongdam-dong'daki aynı restoranlardan çıkarken görüntülendiği iddia edildi. O dönemlerde sadece arkadaşlar açıklaması yapılmış olsa da şimdi bu görüntüler yeniden gündeme geldi. Yakın arkadaşları, aralarındaki bağın uzun zamandır güçlü olduğunu, ancak medyadan gizlediklerini dile getirdi. Şimdi herkesin merak ettiği şey, düğünün nasıl bir görkemle gerçekleşeceği. Bazı kaynaklara göre tören Jeju Adası'ndaki lüks bir resortta yapılacak. Başka bir iddiaya göre ise Seul'deki ünlü Silla Hotel seçilecek. Bu otel daha önce birçok ünlü çiftin düğününe ev sahipliği yapmıştı. Gelinlik için Dior ya da Valentino ile görüşmeler yapıldığı, damadın smokininin ise Tom Ford imzası taşıyacağı konuşuluyor. Davetli listesinde yalnızca Koreli yıldızlar değil, Hollywood'dan da sürpriz isimlerin olacağı tahmin ediliyor. Ekonomik açıdan da bu evlilik büyük bir dalga yarattı. Borsada Mum Entertainment ve UA'nın hisseleri yükselişe geçti. Reklam veren markalar şimdiden düğün temalı kampanyalar hazırlamaya başladı. Innisfree, Samsung, LG ve Hyundai gibi dev markaların çifti yeni reklam yüzü olarak görmek istediği biliniyor. Uzmanlar, bu evliliğin Kore kültür endüstrisine milyar dolarlık bir katkı sağlayacağını öngörüyor. Uluslararası medya bu haberi Kore'nin kraliyet düğünü olarak tanımladı. İngiltere'nin ünlü gazeteleri çiftin fotoğraflarını manşete taşıdı. ABD'de Entertainment Tonight ve People Magazine özel yayın yaptı. Japonya'da televizyonlar gün boyu düğün haberini döndürdü. Türkiye'de ise büyük haber siteleri YüzyılınDüğünü başlığıyla haberi servis etti. Basın toplantısının sonunda çiftin menajerlik şirketleri hayranlara şu mesajı iletti: Hayatımızın en önemli kararını tüm dünyayla paylaşmak bizim için büyük bir mutluluk. Bizi yıllardır destekleyen hayranlarımıza minnettarız. Düğün günü geldiğinde bu sevgiyi hep birlikte kutlayacağız. Bu cümleler salondaki herkesi duygulandırdı. Sonuç olarak Lee Min Ho ve Song Hye Kyo'nun evlilik haberi yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda Kore eğlence endüstrisinin gücünü, hayran kültürünün etkisini ve küresel medyanın ilgisini gözler önüne seren tarihi bir dönüm noktası oldu. Artık geri sayım başladı. Tüm dünyanın gözü bu masalsı düğünde olacak ve herkes aynı soruyu soruyor. Bu düğün K-drama tarihine geç.